Herkese merhabalar. 6. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı provasına hazır mısın Tonguç'um?
Hazır değilim hocam.
Hiç endişelenmene gerek yok. Şimdi mükemmel bir yazılı provası hazırladık. Hem konuları sana tane tane güzel bir şekilde öğreteceğim. Hem de kelimeleri nasıl ezberleyeceğini, konuları nasıl karıştırmadan yapabileceğini tek tek göstereceğim. Saatlerimiz, her türlü konumuzu halledeceğiz. Geniş zamanı ya da işte bazı özel kelimeleri, yemekleri hepsini güzel güzel halledeceğiz. Ve zaten sen de yazılı notlarından da mükemmel bir şekilde tekrar ettiğinde burada İngilizce ile alakalı çok güzel yazılı notlarımız var. Oradan da kelimeleri tekrar ettiğinde zaten başarıdan başarıya koşacaksın. Dolayısıyla hiç endişelenmemize gerek yok. Hepsini çok güzel bir şekilde yapacağız. Dolayısıyla
Bu kadar çok bilgi nasıl aklımda tutuyor hocam?
hiç korkmana gerek yok Tonguç'um. Bu kelimelerin her biri aklında kalacak zaten. Sen hepsini hatırlayacaksın sınavda. Bu kadar bilgi nasıl aklında durur diye hiç endişelenmene gerek yok. Hemen hiç vakit kaybetmeden yazılı programımıza başlayalım. Çünkü zaten Türkçe, matematik, işte fen, din, sosyal bir sürü yazıyla çalıştın, yoruldun. İngilizce de inşallah seni yormayacak. Hemen başlıyoruz. Burada kazanımlar var. Bunlara hiç takılmamıza gerek yok. Hemen sorularla, kelimelerle başlayalım. İngilizce eşittir kelime. Yalnız şunu bilmemiz lazım. Bu kelimelerden sınavda yazılıda %100 sorulacak ama şunu da bil ki Tonguç evladım benim. Sen mutlaka ama mutlaka kelimeleri iyi bir şekilde ezberleyebilmen için küçük küçük kağıtlara yazman gerekiyor. Bak mesela şöyle şuradan şöyle göstereyim mesela bak az önce şuradan mesela şöyle kağıtları alacaksın. Kağıdı aldın ya bak sana çok güzel bir yöntem göstereyim. Bu yöntemle ben üniversitedeyken bir sürü kelimeyi aklımda çok güzel tutuyordum. Sen benden daha küçüksün, daha gençsin, daha zekisin. Bunları çok daha rahat yani 6. sınıfta çok daha rahat aklında tutabilirsin. Böyle güzel güzel kağıtlar yapıyoruz. Makasımız var mı? Makasımızı alalım şöyle arkadaşlardan makas isteyelim. Tonguç'um makası verir misin bana evladım? Teşekkür ederim Tonguç'um. Şimdi bak burada şöyle makasımızla güzel güzel kelimeleri şöyle kesiyoruz. Bak şimdi kelime kartları yapıyorum sana. Bu kelime kartları nasıl yapılır göstereyim. Bu kartlı yöntemiyle süper bir şekilde bütün kelimeler aklına kalacak. Şöyle de şurayı keselim. Yani bunu çok daha kalın kartonla yaparsan çok daha iyi. Çünkü bu kelimeleri hiçbir zaman unutmaman lazım. Her zaman aklında kalması lazım. Zaten aklında da kalacak. Şimdi burada bazı kelimelerimiz var. Mesela diyelim ki şunları atalım şöyle. Ben birkaç tane örnek göstermek için yapıyorum. Mesela diyelim ki visit relatives. Bunun ne olduğunu bilmiyorsan hemen böyle yazıyorsun öncelikle. Visit, ziyaret etmek demek. Relatives de akrabaları ziyaret etmek. Şimdi buraya Türkçesini yazdıktan sonra, pardon İngilizcesini yazdıktan sonra gözükmeyen bir şekilde bak arkası gözükmüyor gördüğün gibi. Arkasına da Türkçesini yazıyorsun ama biraz daha küçük yazıyorsun. Nedir? Akraba ziyareti. Akraba ziyareti diye yazıyorsun. Bunu yazdıktan sonra artık bu kelime sende. Tamam. Sonrasında diyelim ki başka bir kelime yazalım. Nedir mesela? Take a nap. Yani böyle uyuklamak, kısa bir kestirme, şekerleme yapmak demek. Şimdi o zaman şöyle bunun arkasına da yine Türkçesini yazıyorsun. İşte şekerleme yani uyku böyle. Uyku, kısa uyku diye yazıyorsun. Tamam. Ardından diyelim ki böyle bilmediğin diğer kelimeleri de işte diyelim ki do homework ne olduğunu biliyorsun. Ödev yapmak. İşte run errands mesela diyelim ki ayak işleri yapmak. Bu zor bir kelime. Run Errands, bunu yazdın. Ayak işleri. Şimdi buna benzer kelimeleri yazdıktan sonra bunları alıyorsun ve sonrasında ne yapıyorsun? Çalışıyorsun değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Hayır. Çalışmıyorsun Tonguç'um. Bak çalışmak geliyor aklına değil mi? Hayır, çalışmana gerek yok. Bunları cebine koy. Arada bir böyle gezerken, işte oyun oynarken şöyle çıkar. Visit relative. Akraba ziyareti. Hepsi aklına kalacak. Hiç oturup böyle masanın başında ders çalışmana bile gerek yok. Hepsi aklına kalacak. Hep böyle masanın başında, okulda sıranın başında gördüğün için bu kelimeler aklına kalmıyor. Bu kelimelerle böyle oyun oynarken veyahut da affedersin lavabodayken, yemek yerken, aşağıda oynarken baksan take a nap, visit relatives. Aa, hepsi aklına kalır. Böyle bunları cebine atıyorsun, hepsi aklına kalıyor. Şimdi ben buradaki kelimeleri öğrenme yöntemimizi gösterdikten sonra, çünkü bak çok önemli. Sen televizyondaki dizi oyuncularının veyahut da futbolcuların isimlerini oturup deftere yazıyor musun?
Hayır hocam.
Ama hepsi aklında kalıyor. Niye? Çünkü onlarla farklı farklı yerlerde karşılaşıyorsun. Bir gazetede karşılaşıyorsun, bir televizyonda, bir aşağıda mahallede arkadaşlarınla konuşurken her yerde farklı farklı yerlerde karşılaştığın için onların isimleri aklında kalıyor. İşte ama bu kelimelerle sadece işte ya Tonguç Akademi videosunda, ya okul yazılısında sınavda, ya okulda sırada, ya evde masada karşılaşıyorsun. Başka yerlerde karşılaşsan bu kelimelerle hepsi aklında kalacak. Dolayısıyla bu yöntemle hepsi aklında kalacak. Bu kelimeleri kağıtlara, yani öğrenmen gereken kelimeleri kağıtlara yazıp başka başka yerlerde gördüğün zaman bütün yazılı kelimeler aklında kalacak. Şimdi o zaman gel kelimelerimizi güzel güzel öğrenmeye başlayalım. Şimdi birincisi çok basit. Zaten ne yaptı belli. Top oynuyor. Bunlardan hangisi top oynamak? Futbol oynamak var mı? Yok. Do sports diyelim o zaman. Do sports diyoruz. Yani spor yapmak diyebiliriz. Bunu eledik. Devam ediyorum. Sonrasında bu ders çalışıyor. O zaman burada da tabii ki do homework, ödev yapmak diyebiliriz. Do homework diyoruz. Yaptığımızda eleyelim. Bu ne yapıyor? Okula gidiyor. O zaman go to school yazalım şöyle. Go to school şeklinde yazdık. Bu ne yapıyor? Burada bir şeyler yapıyor. Bakalım ne yapıyor şöyle. Aa, bu yerleri süpürüyor. O zaman odasını topluyor diyebiliriz. Tidy my room diyoruz. Tamam, bu da bitti. Bu da bitti. Burada ne yapsın? Kahvaltı yapıyor diyelim. O zaman have breakfast. Have breakfast şeklinde yazalım. Tamam. Bu neymiş? Bu da odasını topluyor mu? Bu yok. Ha, bu da ayak işleri yapıyor diyelim. Burada mesela ayak işleri olsun. Bu da run errands şeklinde yazalım. Tamam. Burada ne yaptı? Burada dinleniyor. O zaman rest diyebiliriz. Tamam, rest, dinleniyor. Uyumuyor sadece. Kollarını şöyle oh diye dinleniyor. Burada kedisini besliyor diyebilir miyiz Tonguç'um? Tamam.
Evet hocam.
O zaman take care of the pet. Yani kedisinin, pet hayvanının, evcil hayvanının bakımını yapıyor. Burada akrabalarını ziyaret etti diyelim. O zaman hani az önce öğrenmiştik ya, visit relatives, akraba ziyareti etti. O zaman visit relatives şeklinde söylüyoruz.
Bu ne? Take a nap. Bunu da güzel bir şekilde yazıyoruz. Take a nap diyoruz. Bu da şekerleme yapıyor. Oh, güzel güzel mışıl mışıl uyuyor. Tamam. Şimdi o zaman tekrar söylüyorum. Bu kelimelerin anlamını söyledik. Spor yapmak, ödev yapmak, okula gitmek, odayı düzeltmek, odayı daha doğrusu düzenlemek, kahvaltı yapmak, ayak işlerini bitirmek, dinlenmek, evcil hayvanına bakmak, akrabaları ziyaret etmek, şekerleme yapmak yani uyuklamak. Fakat bu kelimeleri öğrenme yöntemimiz bu şekilde Tonguç'um. Böyle farklı farklı yerlerde görsen hepsi aklında kalabilir. Underline the correct word demiş. Doğru kelimenin altını çiz demiş. Şimdi buradaki taktiğimiz şu. Biliyorsun ki I, you, we, they'de fiil normal halini kullanırken şuradan alayım sayfayı şöyle. Tamam. I, bak şöyle yazalım hatta şöyle boş sayfamızı şöyle gösterelim. Ha. Geniş zamanda biliyorsun ki I, you, we, they yani ben, sen, biz, onlar da fiili normal hali kullanılırken he, she, it'te s takısı almış hali kullanılıyor. Yani mesela I go diyoruz. You işte have diyoruz. We eat diyoruz mesela. Yani o ben giderim, sen sahipsin, biz yeriz. Veyahut da işte ne diyelim mesela they work diyoruz. Onlar çalışır diyoruz. Ama aynı fiiller yani go ya da have ya da eat buraya geldiği zaman s takısı alması gerekiyor. Ne oluyor? He go değil, he goes dememiz gerekiyor. Ya da she goes dememiz gerekiyor. She have değil, she has dememiz gerekiyor. It, eat değil, it eats dememiz gerekiyor. Bunu bilmemiz lazım Tonguç'um. Şimdi burada da onu soruyor. Yani fiillerin s takılı halini soruyor. Niye? Çünkü Kate, she, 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 she ya da işte böyle aha burada they de varmış. O zaman normal s takısı almamış hallerini bulmamız lazım. Şimdi başlayalım. Ben cümlelerin Türkçesini de söyleyeceğim. Sen bilmediğin kelimeler varsa yine onları bu şekilde sonradan küçük kağıtlara yazacak şekilde. Zaten bak bizim yazılı notlarımızı da böyle küçük yapmamızın sebebi, şurayı düzeltelim. Bizim yazılı notlarımızı da küçük yapmamızın sebebi öğrenciler yanında rahat rahat taşıyabilsinler. Sınavda böyle rahat rahat götürebilsinler. Sınavdan önce okulda böyle bakabilsinler diye böyle küçük küçük yaptık. Dolayısıyla farklı farklı yerlerde çalışmak da sana başarıyı getirecektir Tonguç'um. Şimdi Kate gets up early on weekdays. Kate she olduğu için tabi buraya yazalım şöyle bak. He, she, it ya da Kate ya da işte Tonguç fark etmez. Bunlar he, she, it olduğu için burada ne oluyor? Az önceki fiiller mesela Kate work değil works oluyor. Tonguç go değil goes oluyor. Bunu da şöyle yazalım. Kate works, Tonguç goes şeklinde oluyor. Şimdi bunu kaldırdık şöyle. Ne diyoruz? Kate gets up early on weekdays. Kate hafta içi erken kalkar. She has a shower. O duş alır. She have değil, she has a shower. Afterwards, sonrasında she feeds her cat. Bak besler. Buraya da eats yazmışlar ama bizi kandırmak için. Kedisini yemez, kedisini niye yesin? She feeds her cat. Kedisini besler. And then she has breakfast. Sonrasında da kahvaltı yapar.
She eats olives, zeytin yer, cheese, peynir yer and eggs at breakfast. Yumurta yer kahvaltıda. She also drinks tea. O aynı zamanda içer çay. She sometimes eats salami. Bazen de salami yer diyor. It is so yummy diyor. Yani salam lezzet demiş ama ben mesela sevmem. Hiç güzel değil yani. Neyse. Şimdi it is so ama kedisiyle beraber artık kedisini yiyorsa o da onun yemeğe alışmış demek ki. It is so yummy. Çok lezzetli diyor. At weekends, hafta sonları, she gets up, o kalkar bak. Kate gets up olacağını buradan da anlayabiliyoruz. She gets up at 10 a.m. Saat 10'da kalkar diyor. O uyanır 10'da. She loves, o sever. Having a big and long family breakfast. Uzun, uzun ve büyük aile kahvaltısı yapmayı sever diyor. There are croissants, kruvasanlar vardır diyor. Pancakes, pankekler. Bagels yani simitler. And toast yani tostlar on the breakfast. Bak bu kruvasan, croissant, tamam. Bagels, simit, pancake de pancake zaten Türkçe'de geçmiş. Tost da tost, o da Türkçe'ye geçmiş. Bagels and toast on the breakfast table. Kahvaltı masasında bunlar olur diyor. There is also butter, aynı zamanda tereyağı, honey, kahvaltı and jam, reçel ve reçel olur diyor. But, fakat she doesn't like eating them. Fakat onları yemeyi sevmez diyor. Demek ki tereyağı sevmeyi, bal yemeyi ve reçel yemeyi sevmiyor diyebilir miyiz Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın, sevmiyorum. After breakfast, kahvaltıdan sonra she, tabi bu she küçük olacak. She goes out, dışarı çıkar, with her friends. Arkadaşları dışarı çıkar. They go to cinema. They olduğu için artık bak az önce ne demiştik? Bak. He, she, Kate'de S takısı geliyordu ama they'de normal hali geliyordu. O zaman they go to cinema. They buy, yine they olduğu için normal hali gelecek. They buy popcorn and coke. Onlar patlamış mısır ve kola alırlar diyor. Bu kadar salamın üstüne zaten zararlı bir kolayı içince harika oluyor. Kate, tebrik ediyoruz seni yani. Şimdi geldik hemen diğer sorumuza. Write true or false according to the passage. Yani şu metne göre, şurada okuduğumuz Kate'in metnine göre soruları cevaplayın diyor. Şimdi she gets up at 10 a.m. O 10'da uyanıyor diyor. Bu doğru mu sence Tonguç'um?
Evet hocam.
Bakalım. Evet diyorsun ama ben bir kontrol etmem lazım. She gets up at 10 a.m. diyor. Tamam. Tabii bu hafta sonları 10'da kalkıyor. Gün içinde weekdays'te erken kalkıyor diyor. Demek ki erken olursa 10 erken olamaz. Ama hafta sonu için doğru. She gets up at 10 a.m. at weekends diyelim ki cümle doğru olsun. Diğer türlü soru karışır. Hafta sonları 10'da kalkıyor. Bu doğru. Tamam. O zaman yani true yazıyorum buraya. Bak şöyle T diye yazıyorum. True. Tamam, bu doğru. Şimdi hafta sonu 10'da kalkıyor. Hafta işte erken kalkıyorsa demek ki ondan daha erken kalkıyor. O zaman esasında sadece böyle olursa yanlış oluyor. Ama at weekends deyince doğru oluyor. 10 a.m. sabah 10 demek. She doesn't like eating butter, honey and jam. O tereyağı yemeği, Bal yemeği ve reçel yemeği sevmez diyor. Doğru mu Tonguç'um?
Hayır hocam.
Hayır diyorsun ama bakalım. Bak burada yazıyor. Honey and jam, butter, honey and jam, but she doesn't like eating them. Onları yemeyi sevmez diyor. O zaman bu doğru. Bu da yine doğru. She doesn't like eating. O yemeği sevmez. Butter, tereyağı, honey and jam. Tereyağı ve bal yemeyi sevmez diyor ve reçel yemeyi sevmez diyor. O zaman bu da yine true Tonguç'um. Buraya da yine true yazıyorum ve buraya da tik işaretini koyuyorum. She loves having a big and long family breakfast. O büyük ve uzun aile kahvaltıları yapmayı sever diyor. Doğru mu Tonguç'um?
Evet hocam.
Bakalım, doğru diyorsun. Evet, she loves having a big and long family breakfast. O, bak burada yazıyor. She, o, loves having a big and long family breakfast. Büyük ve uzun aile kahvaltılarını yapmayı sever diyor. Tamam. O zaman bu da doğru. O zaman buraya da true diye yazalım şöyle güzel bir şekilde. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. She doesn't get up early on weekdays. O hafta içi erken kalkmaz diyor. Bu sence doğru mu Tonguç'um?
Hayır hocam.
Ha, bu sefer yakaladık bak. She gets up early on weekdays diyor. O hafta içleri erken kalkar diyor. Ama bu ne demiş? She doesn't get up. Bak, doesn't. Hayır, olmaz. She doesn't get up early on. Halbuki doğru. O zaman buna yanlış diyoruz. Ve buraya da erken kalktığı için buraya erken kalkmaz demiş. Halbuki hafta içi erken kalkıyordu. Buraya da false diyoruz. She doesn't have a shower. O duş almaz, pis pis gezer diyor. Bakalım doğru mu? She doesn't have a shower.
Hayır hocam.
Hayır diyorsun ama ben kontrol etmem lazım. Bir saniye Tonguç'um. Ha bak, she has a shower. Bak, o duş alır diyor. O zaman duş alırsa bu da yine she doesn't dediği için bu da yine yanlış oluyor. Dolayısıyla buraya da false yazıyoruz Tonguç evladım benim. O zaman 3 tanesi doğru, 2 tanesi yanlış oldu. Hemen diğer alıştırmamıza geçelim. Aa, saatlere geldik. Şimdi önce saatleri Türkçe olarak bilmemiz lazım. Yani Türkçesini bilmemiz lazım. Mesela şu anda saat, mesela şöyle düşünelim. Şöyle 12, 3, 6, 9 diye yazalım, tamam mı? Şuraya 1, şuraya 2, şuraya 4, şuraya 5 yazalım. Şuraya 7, şuraya 8, şuraya 10, şuraya 11 yazalım. Şimdi birincisi saatleri böyle ya. Şu ortaya noktayı koyduk. Küçük olan akrep o saati gösteriyor. Şöyle küçükçe bir şey yapalım, tamam mı? Büyük olan da yelkovan. O da dakikayı gösteriyor. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Böyle olduğu zaman bir saat, saat 3 oluyor. Böyle biraz geçince 3'ü 5 geçe oluyor. Biraz da geçince 3'ü 10 geçe oluyor. 3'ü çeyrek geçe, 3'ü 20 geçe, bu şekilde gidiyor. Şimdi burada dolayısıyla saat 5'i 5 geçiyor. Mesela burada saat 5. Burada 8'i 5 geçiyor. Burada saat 6 mesela. Burada 8'i işte 15 değil de 17 geçiyor. Bu şekilde bilmemiz lazım. Şimdi bir kere saatleri bu şekilde Türkçesini bileceğiz. İngilizcesine geldiğimizde Bu eğer normal bir saatse it is mesela it is 3 diyorsun. It is 3 o'clock diyorsun. Ben şimdi sayıyla yazayım. It's 3 o'clock diyorsun. Bu kadar basit, bitti. Eğer geçiyorsa, eğer saat geçiyorsa, yani şuraya tekrar yazıyorum mesela 12, şöyle yazalım saatleri tekrar. 3, 9 ve 6'yı bir daha yazıyorum. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11 diyoruz. Sonrasında da mesela diyelim ki 3'ü kaç geçsin? 3'ü 10 geçsin. Şöyle şu küçük okla 3'ü gösteriyorum. Sonra da 10. 3 10 geçiyor ya. O zaman diyorsun ki it is diyorsun. 10 geçtiği için bak 5 10 dakika. It is 10 past 3 diyorsun. It is 10 past 3 o'clock diyorsun. Yani o 10 geçiyor 3'ü diyorsun. Bak demek ki past geçe. Şimdi eğer kalayı söyleyeceksen mesela diyelim ki yine aynı şeyi yapıyorum bir daha. 12, 6, 3, 9, 1, 2'yi buraya yazdım. 4, 5'i buraya yazdım. 7, 8'i buraya yazdım. 10, 11'i buraya yazdım. Şimdi kala olacak ya, mesela diyelim ki şöyle 6 olsun. 6'ya 5 var olsun mesela. Tamam, 6'ya 5 var olsun. Tamam, şu 6'ya 5 var olacak. Şimdi 6'ya 5 var diyeceğin zaman it is diyorsun. Kaç? 5 var. 5 to 6 diyorsun. O 5 var 6'ya diyorsun. O zaman şuraya altını bir daha kırmızı yazıyorum. Bak bu var demek. Var veya kala demek. 5, 6'ya 5 kala ya da 5 var demek. Past ise geçe demek. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bir de tabii ki şunu da bilmemiz lazım. Quarter'lar çeyrek demek. Half'lar da yarım demek. Şimdi bu 5'i 5 geçiyor. O zaman ne diyeceğiz? It is diyeceğiz, tamam mı? It is. Kaç geçiyor? 5 geçiyor. 5. Geçe ne demekti? Past. 5 past 5 diyoruz. 5'i 5 geçiyor. Tamam. Burada saat zaten 5. O zaman it is 5 o'clock diyorsun. Bitti. Saat 5 zaten. Bitti gitti. Burada saat 8'i 5 geçiyor. Bak 5'i 5 geçe 5 past 5'tı. 8'i 5 geçe de it is 5 past 8 diyorsun. Bitti gitti. It's 5 past 8 diyorsun. Bitti gitti. Tamam. Buraya bakalım. Saat 6'ymış. Saat 5 olduğu zaman it is 5 o'clock diyorduk. Saat 6 olduğu zaman da it is 6 o'clock diyorsun. Bitti gitti Tonguç. It is 6 o'clock. Şimdi burada kaç geçiyor? 17 geçiyor. Şimdi 5 geç olduğu zaman 5 past diyorduk. Burada da 5 geç olduğu zaman 5 past diyorduk. Ama bu sefer 17 geçiyor. O zaman it is 17 past. Bak 17, 17, 17 demek. 17 past. Kaç diyelim mesela? 8 geçiyor. O zaman it's 17 past 8 diyoruz, bitiyor. Dolayısıyla esasında yöntemimiz çok net bir şekilde belli. Bak burada karışmaması için bir kez daha söylüyorum.
Bak şimdi dijital saatle yaparak göstereyim. 01'i gösterdi mesela. 02'yi gösterdi. İşte 04'ü gösterdi. 06'yı gösterdi. Saatlere nokta konur. Yapacağın şey çok basit. It is diyorsun, tamam mı? Bak hepsi it is ile başlıyor bir kere. It is, it is, it is. Sonra sayıları bileceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani it is 1 o'clock. It is 2 o'clock. It is 4 o'clock. It is 6 o'clock diyorsun bak. Sadece burada saati bilmen yeterli. Bundan sonrası hep o'clock şeklinde geliyor Tonguç'um. Eğer geçeleri söyleyeceksen de, bak geçeleri söyleyeceksen de yapman gereken past demek. Yani eğer saat 1'i 10 geçiyorsa veyahut da 1'i 20 geçiyorsa veya 1'i 5 geçiyorsa yapacağın şey şu. It is, yine it is'leri başa bazı yazacaksın çünkü saati gösteriyor. It is diyorsun. Kaç geçiyor? 10 geçiyor. 10 past diyorsun. 20 geçiyor. 20 past diyorsun. İşte 5 geçiyor. 5 past diyorsun. Ne geçiyor peki? It is 10 past 1. 20 past 1. 5 past 1 diyorsun. Bu kadar basit. Kalalarda da to'yu kullanmamız gerekiyor. Tonguç evladım benim. Bir de şunu da söyleyeyim. 1.30 ya da 1.15 derken it is half past. Bak şu half diye geçiyor. Half past one diyebilirsin Tonguç'um. Quarter'larda da şöyle quarter'da gösterelim. It is quarter. Çeyrek geçiyor biri diyebilirsin. Bu kadar basit. Tamam. Şimdi saatleri de göstermiş olduk. Geldik diğer sorumuza. Oo, yine fiillerimiz var. Have sahip olmak, eat yemek, work çalışmak, stay kalmak, go gitmek, invite davet etmek. Bunları bu şekilde kelimeleri yazacaksın Tonguç evladım benim. Read okumak, go gitmek yine, play oynamak, prepare de hazırlamak anlamına geliyor. Prepare hazırlamak. Şimdi başlayalım. My favorite day of the week is Sunday. Benim favori günüm, haftanın favori günü pazar günü diyor. Şimdi nobody hiç kimse demek. Hiç kimse pazar günü çalışmaz. Nobody works on Sunday morning. Hiç kimse çalışmaz pazar günü diyor. I usually, o zaman works'ü diyelim. I usually stay in bed, yatakta kalırım. Yatakta stay kalmak demek. Nerede? Şuraya yazalım. Kalmak, tamam mı? Work'te çalışmak demek. Yazdığımız fiilleri de yazalım ki sonradan sen bu şekilde kelime kartlarına yazarsın Tonguç'um. Nobody works on Sunday morning. Kimse pazar sabahı çalışmaz. I usually stay in bed until 10:30. Ben 10.30'a kadar yatakta dururum diyor. İyi, güzel. My mother prepares. Annem hazırlar. Anne she olduğu için bak he, she, it'te s takısı geliyordu. My mother da she olduğu için my mother mavi kalemimiz nerede? Prepare hazırlamak. Onu da yazacağım şimdi Türkçesini. Prepares. Hemen s takısını getirdik. My mother prepares. Bak s takısı geldiğini görüyorsun değil mi Tonguç'um? My mother prepares. Hazırlamak diye Türkçesini yazalım şöyle. Hazırlamak. My mother prepares a big breakfast. Benim annem büyük bir kahvaltı hazırlar. We have Breakfast, tamam. Biz kahvaltı yaparız. After breakfast, kahvaltıdan sonra. Have burada yapmak anlamına geliyor tabii. Sahip olmak değil, kahvaltı yapmak. Yapmak anlamında. We have breakfast, kahvaltı yaparız. After breakfast, kahvaltıdan sonra. Şimdi have eledik. Prepare eledik. Kahvaltıdan sonra we play cards or read. Biz kart oynarız. We play. Bak, we'de s takısı gelmiyor bak. I, you, we'de de s takısı gelmiyor. We play cards. Kart oynarız veya kitap okuruz. Yani kart derken böyle oyun kartları vardır yani. İşte kelime sorarsın kendine. Benim şu yaptığım kartlar gibi ya da işte böyle güzel akıl kartları olabilir. We play cards and read or read. Biz kart oynarız veya okuruz. My mother sometimes goes for a walk. Benim annem, anneye s takısı geliyordu bak. My mother prepares oluyordu. My mother goes for a walk. Annem yürüyüşe gider diyor. Go gitmek demekti. Devam ediyorum. My father reads newspaper. Babam okur gazete. We eat lunch. Biz yeriz. We'de s takısı gelmiyordu. We'de s takısı gelmiyordu. We eat. We eat lunch outside on Sunday. Biz öğle yemeğini pazar günü dışarıda yeriz diyor. In the evening, akşamleyin we often invite friends for dinner. Invite davet etmek Tonguç'um. Biz sıklıkla arkadaşlarımızı akşam yemeğine davet ederiz. It is very enjoyable. Çok eğlencelidir. For me, benim için. We never go to bed before 1 a.m. diye yazalım ki karışmasın. Biz birden önce yatağa gitmeyiz diyor. Gerçekten eğlenceli bir pazar günü geçiriyorlarmış. Şimdi buradaki kelimelerimizi de öğrenmemiz lazım. Hemen diğer sorumuza geçelim. Label the pictures, use the words given. Kelimelerin altına Türkçesini yazınız diyor. Şimdi bu gördüğün gibi patates kızartması, hamburger zararlı gıda. O yüzden biz buna ne diyeceğiz? Junk food diyoruz. Fast food yani. Junk food. Burada ise ne var? Pancake var. O zaman buraya pancake diye yazalım. Pancake. Burada meyve salatası var. O yüzden bu meyve suyu diyebilir miyiz buna Tonguç'um?
Hayır hocam.
Hayır diyemeyiz. Bak, meyve suyu olsa böyle gözükmez. Bu meyve salatası, harikasın. O zaman buna fruit salad diyelim. Buna biz meyve salatası diyelim. Bu belli zaten. Toast. Tostumuzu zaten seviyoruz. Bu yumurta zaten eggs diye yazalım şöyle. Burada zeytinler var. O zaman olives diyelim. Burada meyve suyu var. Buna meyve suyu diyebilir miyiz Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın. O zaman buna meyve suyu diyebiliriz. Fruit juice diyelim şöyle. Fruit juice. Portakal suyu var mesela orada. Bu belli zaten. Sosis. Sausage. Sausage diye yazalım şöyle. Bu tereyağı. Butter diye yazalım. Geriye ne kaldı? Yumurtayı bitirdik. Meyve suyunu bitirdik. Ha, bagels. Bagels da tabii ki nedir? Simitler oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi Güzel bir şekilde bunlara çalıştık. Yazılıda bunlardan çıkacak. Mutlaka 6. sınıf 1. dönem 1. ve 2. yazılı notlarındaki İngilizce kısmından da kelimeleri güzel güzel tekrar etmeyi unutma. Burada her bir kelime senin için harika bir şekilde kavramlarıyla, resimleriyle anlattık. Sadece İngilizce değil, Türkçe, matematik, fen, din, sosyal ve İngilizce yazılı notları için de açıklamadan, Tonguç Mağaza linkinden çalışabilirsin. Bunun haricinde tabii ki eğer varsa 0'dan 6'ya sözel kitabında da yine İngilizce konularını mükemmel bir şekilde anlattık böyle renkli resimli. Buradan da yine konu soru, konu soru şeklinde çalışmayı unutma Tonguç evladım benim. Taktikli İngilizce'de yine stickerlarla sana çok rahat öğrenebileceğin şekilde İngilizce'de kavramları yazdık. Buradan da yine çalışabilirsin. Bak, what do you have for breakfast demiş. Yani kahvaltı için ne yersin demiş. Bunların hepsini yazmışız. Bunları da bu stickerlara, yani İngilizce stickerlarına yapıştırarak buradan da soruları çözerek güzel güzel çalışabilirsin Tonguç evladım benim. Bu da taktikli İngilizce kitabımızdaki ödevlerim. Dinamo İngilizce Soru Bankası olan arkadaşlarımıza burada tabii ki yine çok güzel yazılı sorularımız var. Özel kelime çalışmaları var. Bunları da mutlaka çalışması Tonguç'un. Bunlar çok çok önemli. Ve Zoru Bankası'ndan da yine aynı şekilde bunlarda da İngilizce kısmında da yine birinci yazılı konularıyla alakalı mutlaka life konusunu ve aynı zamanda Yummy Breakfast konusunu güzel güzel çalışmanı tavsiye ediyorum. Burada tabii takıldığın sorular olabilir Tonguç'um. Burada karekod okutarak soruların çözümünü uzman hocalardan dinleyebilirsin. Bütün bunları Tonguç Mağaza'dan, aşağıdaki açıklamada bulunan Tonguç Mağaza'dan ya da sana en yakın Tonguç yapısından da alabilirsin. Şimdiden sınavlarına başarılar diliyorum Tonguç'um. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.